Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri bu aciz günahkar kulunun lisanından sudur edebilecek olan hata ve kusurlarını evla hıfz emin eyleye. Saniyen okuyup dinleyip mucib ve muktezasıyla cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e salih ve güzel ameller nasip eyleye. Şu arefesinde bulunmuş olduğumuz Ramazan-ı Şerif'i bize, size, hepimize Rabbim hayırlara vesile eyleye. Yapacağımız ibadet ve taatları, tutacağımız oruçları, kılacağımız teravihleri, okunan mukabeleleri, dua ve zikirlerimizi Rabbim gerek nefsimiz için gerekse bütün ümmeti Muhammed için kabul buyurun. Birliğimize, beraberliğimize, dayanışmamıza, şuurlanmamıza, İslami bilince ermemize, bayram-ı şerife günahlarımızdan arınıp kavuşmamıza vesile ola inşallah. Dünyanın dört bir tarafında inim inim inleyen Müslüman kardeşlerimize de rahatlık içerisinde, İslami hayat içerisinde, mutluluk içerisinde, barış içerisinde Ramazan-ı Şerifler tutmalarını, bayram-ı Şerif'i bu şekilde toplu olarak huzurlu bir şekilde geçirmemizi Rabbim nasip eyleye. En azından o günleri görmeyi bizlere nasip eyleye. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Çok aziz ve muhterem mümin kardeşlerim. Malumunuz Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmak Cenab-ı Allah'ın ayeti kerimesinde kesinlikle farz olarak kıldığı, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl olması gerektiğini, nasıl tutulması gerektiğini beyan ettiği, ümmeti Muhammed'in icma ettiği bir husus. İnkarı adamı kafir eder. Yani Ramazan'ı inkar eden, orucu inkar eden kafir. Kim olursa olsun. Böyle bir ibadetin, Ramazan gibi önemli bir ibadetin nasıl başlayacağını ve nasıl biteceğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beyan etmiş. Namaz vakitlerinin nasıl başlayıp nasıl bittiğini beyan eden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Haccın vaktini beyan eden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Orucun da nasıl başlayıp nasıl bittiğini beyan etmiş.
Ama gelin görün ki zamanla Müslümanlar bu hususta tembelleşmiş, vurdum duymaz olmuş, araştırmaz olmuş, işin ciddiyetini unutmuş, fıkıh kitaplarına bakmaz olmuş. Herkes kulaktan dolma kimden ne duyuyorsa onu konuşuyor. Oysa delilsiz, mesnetsiz konuşmak, hele hele dini konularda konuşmak vebal, günahtır. Fetva verme yetkisi olmayan insanların fetva vermeye kalkması ise daha vebal üstüne vebaldir. Açın, hepinizin evinde ilmihal var. İlmihal kitaplarınızı açın. Özellikle de Ömer Nasuhi Bilmen Hoca Efendi'nin Türkçe ilmihalini açın. Ramazana nasıl başlanır? Ramazan nasıl subutu olur, sabit olur? Bayram nasıl sabit olur? Bir inceleyin. Bunun için söylüyorum, şunun için. Zaman zaman malumunuz hilal gözüktü gözükmedi. Bir gün önce oruca başlama, bir gün sonra oruca başlama durumları oluyor ya. Burada, Avrupa'da ve dış ülkelerde. Haliyle arada fark olduğu zaman birileri bilse de bilmese de konuşuyor. Mesela biz dün ne yapmadık? Hilali görmediğimiz için bugün oruç tutmadık. Ama bugün hilal gözüktüğü için yarın tutacağız. Ha, bir duyuyorum bunlar Suudi Arabistan'a uyuyor. Bir başkası diyor ki biz Türkiye'ye uyuyoruz. Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'inde Estaizu billah, tekrar tekrar ediyorum bunu, tekrar tekrar ediyorum ki herkes duysun. Estaizu billah. Yes'alûneke anil ehille. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana hilalden sual ediyorlar, hilalden soruyorlar. Gökteki hilal var ya, onu sual edip soruyorlar sana. Niye hilal küçücük oluyor? Küçücükken büyüyor, her gün büyüyor, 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 dolunay oluyor. Ondan sonra küçülüyor, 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 yok oluyor. Sonra tekrardan küçük bir oluyor, tekrar büyüyor. Niye böyle oluyor? Neden böyle oluyor? Gibisinden sana sual ediyorlar ya Muhammed Aleyhisselam. Sahabe sormuş. İyi ki sormuş. Bu soruyu bugünün insanı sormuyor. Nasreddin Hoca'ya sormuşlar ama. Demişler ki hocam hep yeni hilal, yeni hilal, hep yeni hilal diyorlar ya. Yeni hilal doğdu. Eskileri ne yapıyorlar demiş birileri. O da demiş ki ne yapacaklar? Kırpıyorlar, kırpıyorlar, yıldız yapıyorlar.
Evet, hoca şaka yapıyor ama siz bu şakadan hakikat anlayın. Niçin böyle yeni oluyor, eski oluyor, yeni oluyor, eski oluyor? Peygamberimize sormuşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Kul hiye, Cenab-ı Allah onların bu sorusuna cevap olarak Allah cevap veriyor. Dikkat edin. Peygambere soruldu. Peygamber bu sorunun cevabını bizatihi kendisi vermiyor. Cevabını veren Allah. Çok önemli. Kur'an'da bunun örnekleri çok. Bazı sorular var ki Efendimiz'e sorulmuş ama Efendimiz cevap vermemiş, vahyi beklemiş. Mesela ruhtan sormuşlar. Ruh nedir demişler. Ama Efendimiz cevap vermemiş. Allah cevabını vermiş. قُلِ الرُّوحُ مِنْ اَمْرِ رَبِّي وَمَا اُوتِيتُم مِنَ الْعِلْمِ اِلَّا قَلِيلًا. Cevabı Allah veriyor. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْكَلَالَ. Sana kelaleden soruyorlar. Nisa suresinde. Onun hakkındaki hükmü soruyorlar. Cevap vermiş Allah. Peygamber vermemiş. Cevabı beklemiş Allah'tan. Burada da öyle. O hilaller niye küçülüyor, büyüyor? Kul hiye mevâkîtu linnâs. De ki o hilaller, o hilallerin küçülmesi, büyümesi, dolunay olması, tekrar küçülmesi falan insanlar için bir vakit aleti, bir vakit ölçüsü. Vakit ölçüsü. Hangi ay girdi, hangi ay girmedi? Muharrem midir, Safer midir, Rabiülevvel midir, Rabiül Ahir midir, Cemaziyül Evvel midir, Cemaziyül Ahir midir, Recep midir, Şaban mıdır, Ramazan mıdır, Şevval midir, Zilka'de midir, Zilhicce midir? O ayla bilinir. Kameri aylar. Onunla bilinir. Eskiden kadınlar adet olacakları günleri gene gökteki hilallerle bilirlerdi. Takvim yoktu evlerinde. İnternetleri yoktu, laptopları, iPad'leri bilmem neleri yoktu. Ayın kaçı, günün kaçı bilmem nasıl ona göre bilirler. Ya. Devam ediyor. Kul hiye mevâkîtu linnâs vel hacci. Hac içinde vakit ölçüsü. Hac da ona göre tespit edilir. Kafasına esen istediği zaman hacca gidemez. Yaşar Nuri'nin yaptığı gibi. Söylediği gibi olmaz. Onun bir vakti var. Adı üstünde Zilhicce. Hac ayı demek. Onda yapılır. Başkasında yapılana hac denmez. Umre denir o zaman.
Cenab-ı Allah bunu böyle beyan etmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl yapmış? Sumu li ru'yetihi. Hilali görün, orucu tutun. Ve aftiru li ru'yetihi. Hilali görün, bayramı yapın. Ölçü ne? Hilali görmek. Dikkatini çekiyorum. Hiç ortada bir yanlışlık var. Bu yanlışlığa düşmeyin diye söylüyorum. Biz ne Suudi Arabistan'ı taklit ediyoruz, ne falan ülkeyi, ne filan ülkeyi. Allah demedi bize Suudi Arabistan'ı taklit edin, Türkiye'yi taklit edin, Maroka'yı taklit edin, bilmem nereyi taklit edin demedi Allah bize. Neyi dedi? Ölçüyü koyuyor. Peygamber hilali görün, orucu tutun. Hilali görün, bayramı yapın. Yarın için oruç tutanlar biz Suudi Arabistan'a göre yapıyoruz falan demesinler, yanlış konuşmuş oluyor. Yanlış konuşuyorlar. Suudi Arabistan beş gün sonra başlasa sen de beş gün sonra mı başlayacaksın? İki gün önce başlasa sen de iki gün önce mi başlayacaksın? Ne diyeceksin? Ben hilale göre tutuyorum diyeceksin. Hilal gözükürse başlarım, hilal gözükürse tutarım, hilal gözükmezse tutmam. Ölçü böyle söylüyor. Hilalin gözlenmesi fıkıh kitaplarına bakın. Dört mezhebe göre farz-ı kifayedir. Farz, farz. Farz-ı kifaye ne demek? Hiçbir Müslüman bu işi araştırmasa bütün Müslümanlar günahkar olur. Bütün Müslümanlar. Cenaze namazı kılmak nasıl farz-ı kifaye ise hilali araştırmak da farz-ı kifaye. Bugün araştıran yok, herkes yapmış. Niye? O belli ya. Yazmışlar oraya. Belli. Öyle değil. Bakacaksın diyor, araştıracaksın. Araştıracaksın. Başlangıç sonuna nazaran biraz daha musamaha. Başlangıçta iki tane adil şahidin görmesi yeterli. Başlangıç, oruca başlangıç. İki tane adil şahidin güvenilir, iyi, dindar, takva, Müslümanın gördüm demesi yeterli. Niye? Çünkü hilali gördüm demeleriyle oruç tutulmuş olsa, kadının yanında, hakimin yanında şehadetleriyle hilal sübut bulmuş olsa ve oruç tutulmuş olsa haram işlemiş olmaz. Hiç kimse haram işlemiş olmaz. Ama ve lakin, yani bir gün evvel başlanmış bile olsa, yanılsa da da bir gün önce başlanmış bile olsa haram olmaz. Ama ve lakin başlanmış bir Ramazan ayı Son bulabilmesi için, bayramın yapılabilmesi için iki kişinin adil bile olsa şahitliği yetmiyor. Cem'u gafir dediğimiz çok büyük kalabalık bir cemaatin bunu görmesi gerekiyor. Niye? Çünkü başlanmış bir ibadete son vereceğiz biz. Bayram günü, bayram günü eğer Ramazan olmuş olsa Müslümanlara Ramazan'da oruç yedirmiş olacaksınız. Haram işleteceksiniz. Olmaz. Bayram günü ise, bayram günü ise eğer siz bu işi ciddiye almazsanız, Müslümanlara bayram olduğunu takip edip güzelce görmezde oruç tutturacak olursanız, bayram günü oruç tutmak da haram. Bak şimdi, o da haram, o da haram. Onun için işin ciddiyeti çok önemli yani. Müslümanları harama düşürmemek için kalabalık bir cemaatin bu işi iyice incelemesi gerekiyor. Biz fıkıhtaki gerek Hanefi mezhebinde, gerek Şafii mezhebinde, gerek Maliki, Hanbeli mezheplerinde, yani dört mezhebe göre bu işin böyle olduğunu bildiğimiz için bazıları diyor ki hocam ne var ya vebali at gitsin falan devlete filan devlete at gitsin vebali. Yok arkadaş, sen atarsın ama ben atamam. Bu işi bilmezsen sen atabilirsin, vebali falanlara dersin. Ama bu işi bilen birileri olarak biz vebali falana filana atamayız. Gördük demeleri de yetmiyor. Bazı devletlerin biz gördük demeleri de yetmiyor. Onların gördük demeleri rasathanelerin, bugünkü rasathanelerin verdiği ilmi verilere de uyması gerekir. Uymazsa ne olur? Yalan olur. Bir örnek vereyim sadece. Ondan sonra hemen sohbetimi keseceğim. Çünkü çok geç. Vaktinde artık namaza başlayacağız. Arkadaşım bir tanesi diyor ki hocam diyor bir haber geldi. Dün Mekke'de akşam oldu, haber yok. Yatsı oldu, yatsıyı kıldılar, teravih kılmadılar, haber yok. Haber yok derken yani hilal gözündü, gözüktü diye haber yok. Gözükmedi diye haber yok. Sonradan birileri uydurmuş on birde hilal gözüktü diyor. on birde hilal gözükmüş. Dedim ki bu yalanın kuyruklusu. Dünden için söylüyorum. Yalanın kuyruklusu. Niye bu yalanı atan hilalin ne zaman gözükeceğinden haberi bile yok. Cahil.
Akşam güneşi yedi sekiz geçe batıyor Mekke'de. yedi sekiz gece batıyor. Eğer hilal gözükecek olsaydı güneşin batımından hemen sonra gözükmesi gerekirdi. O zaman gözükmemiş, gözükmemiş, bir de on birde gözükmüş. Yalanın kuyruklusu bu. Hilalin on birde gözükebilmesi için arada üç saat gibi bir fark var. Dikkat edin. yedi, hatta dört saat. dört saat sonra gözükebilmesi için en az on gün, on iki gün, on üç günlük bir hilal olması lazım. Ya o adam cahil olduğu için atıyor, uyduruyor. Muhterem kardeşler, biz bir gün önce başlayana da saygı duyuyoruz. Bir gün sonra başlayana da saygı duyulmasını istiyoruz. Ama bu işi falan işte Suud'u takip ediyor, Suud'u taklit ediyor, filan Türkiye'yi taklit ediyor gibi laflar yanlıştır. Suudi Arabistan yokken de Allah'ın bu emri vardı. Türkiye yokken de bu Allah'ın emri vardı. Bu Allah'ın emridir. Oruç Allah'ın emri olduğu için tutulur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın emri olduğu için tutulur. İslam'ın beş şartından birisi olduğu için tutulur. Falan devlet filan devlet dedi diye tutulmaz. Onun için ibadet ve taatlarınızı Allah için yapın. Falan için filan için değil. Yanlış konuşulmasın, yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermesin. Allah cümle, cümle ehli imanın ibadet ve taatını kabul eylesin, oruçlarını kabul eylesin. Birlik ve beraberlik içinde yapacağımız günleri de bizlere nasip eylesin inşallah. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah.